İyi günler arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi fidelerimizi diktik. Gelişimine başladı. Gelişim aşamasında sizinle paylaşacağım demiştim. Gördüğünüz gibi fidelerimizi biraz inceleyelim. Toprağa dikeli 10 gün oldu. Ama kış günü bir de burada soğuk oldu, don oldu birkaç gün. Ondan ağaçlar gelişemedi. Şu anda gördüğünüz gibi köklenme var. Toprağa tutunmuş. Bu ağaç hani kendini çok çabuk bir şekilde kurtarır. Gördüğünüz gibi köklenme var. Yani toprakla iletişime geçmiş. Az önce bir şey dikkatimi çekti. Gördüğünüz gibi buralarda hep kökler var. Çok güzel bir tane ağaç vardı burada. Bir baktım ağaç kurumuş. Hani böyle toprakta şu şekildeydi. Bu şekildeydi, kurumuş dedim. Allah Allah, bunun neyi var diye bir tuttum. Ağacın belden aşağısı yok. Gördüğünüz gibi aşı yerinden bir şey bunu kesmiş. Ne diye hani bir bakayım dedim. Şey yapar yapmaz hani ağacı kaldırır kaldırmaz altından bu çıktı. Buna bizim buralar dana başı diyorlar. Şey adı da normalde Girla Delta, Girla Deltoymuş. Böyle bir canlı. Bu canlı ağacın taze zamanlarında, yani ilk 10-15 günde gövde kalınlığı tam kalınlaşmadığında, yani daha hani küçükken gelip bu ağacı toprak altından girerek belinden yiyor. Gördüğünüz gibi çok çabuk bir şekilde kayboldu. Çok güçlü bir hayvan. Gerçekten sıkıntılı. Bunun hani serada olması gerçekten sıkıntılı. Yani 10-15 gün içinde nereden baksanız 15-20 tane böyle güzelim fideyi keserek yiyor. Çok güçlü bir hayvan. Gördüğünüz gibi. Bunun da videosunu sizinle paylaşmak istedim. Şu anda biz sifona devam ediyoruz. Sifon dediğim yani sulama. Bu ağaçların köklerini hani biraz daha genişletmek açısından, yani ağaçlar biraz daha iyi olsun diye bu sifon şart. İkinci sifon bu da. Bundan sonra gübrelemeye başlayacağız. Yani köklendirici ve diğer gübreleri vereceğiz. Şu anlık durum bu şekilde. Bu böceği de sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten zararlı bir böcek. Böyle bir şeyi bahçenizde, saksınızda veya seranızda görürseniz bunu derhal uzaklaştırın. Sıkıntılı bir hayvan. Çok çabuk ürüyor. Ürediği zaman bir toprağa yerleşirse ona çıkartması gerçekten güçlük. İnsana güçlük çektiriyor yani. Şöyle bir hayvan, çekirgeye benziyor ama başı çok büyük ve boynuza benzer şeyleri var. Şurada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben <coughs> şimdi sifona devam edeceğim, yani sulamaya. Yine böyle gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Şimdiden kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.